Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Felis'te 1 saatlik Satirus çöp farmı yapacağız. Üstümüz 0. Tam 30 adet wolf'ümüz var. Köpeğimizde loot'unu ayarlayalım. Loot ayarı olaraktan 0 coins'te üstümüze gelen bütün çöpleri alacağız. Farmımıza başladık. Üstümüz dolduğunda tekrar kayıda gireceğim. Bakalım 1 saat Satirus farmımızdan ne kadar coins kasacağız. İyi seyirler. Şu anda ilk turumuz bitti. 12 dakikada üstümüz doldu ve hep beraber sizinle satalım. Şu anda 1M nakit paraya ulaştık. RPR'mizi de yapalım ve tekrar slotumuza geri dönelim. Çarımız bayağı bir güçsüz olduğu için çok seri kesemiyorum. Ama yine de iyi. Üstümüz tekrar dolduğunda tekrar kayda gireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle RPR'miz tekrar geldi. İkinci turumuzu da hep beraber satalım. Çok fazla cam potu harcıyorum. Karakterimiz malum bayağı bir ezik. Şu anda 2100 coins'imiz oldu. RPR'mizi de yapalım ve slotumuza koyulalım. Bankamızdan olan mana potlarımızı da alalım. Tekrar üstünde olduğunda kayıda gireceğim. Evet arkadaşlar, bir RPR'miz daha geldi. Bu seferki droplarımız çok azdı. Bu turumuzu da beraber sizlerle satalım.
Şu ana kadar 18 adet wolf basmışız. 36 dakikada 2.5M para kasmışız. Zaten bunu sırf 100 tane DC mana potu bastık. 100 can. Ortalama 30 dakikada 1.5M kadar bir kar yapabiliyoruz. Tabi çarımızın hata fazla olsa saatte 5M civarı bir slot. Tekrar farmımıza devam edelim. Üstümüzde olduğunda kayda geçeceğim. Evet arkadaşlar, bir turumuz daha bitti. RPR'lerimiz geldi. Mana potumuz da bitti. Şu şekilde hep beraber satalım. Bu sefer ki turdaki droplarımız güzel. Bir 6000 adet daha ok alalım. RPR'mizi yapalım. 50 adet daha mana çekelim. Ve slotumuza dönelim. Bu 50 ile birlikte toplamda 200 adet mana yaptık. Ortalama 1 saatte 200 mana ve 150-160 adet de cam potu kullanıyorum. Şu ana kadar 4M nakit para kastık. Son 6 adet wolf'umuz kaldı. Bu wolf'lar da bittiğinde tekrar kayda gireceğim. Evet arkadaşlar. Tam 1 saatlik Satirus farmımızın sonuna geldik. Şu şekilde son droplarımızı satalım. RPR'mizi yapalım. 1 saatte 5M nakit para kastık. Gidelim harcadığımız mana potlarımızı da alalım. Mana ve cam potlarımızı. Ortalama 1.5M kadar mana ve cam potu alacağız.
Yani 1 saatte Satirus farmımızda 3.5 M'lik bir farmımız oldu. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Beğenip yorum atarsanız sevinirim.